Beşiktaş'ın sezon başında Chelsea'den kiraladığı Michy Batshuayi İngiltere'de gündem oldu. Bu sezon Spor Toto Süper Lig'de çıktığı on dokuz karşılaşmada siyah beyazlı takıma dokuz gol, beş asistli katkı sağlayan Belçikalı futbolcu Chelsea'yi karıştırdı. İngiliz basınında yer alan haberde Chelsea'nin üç forvetinin Batshuayi'den daha az gol katkısı sağladığına vurgu yapıldı. Chelsea'nin üç forveti Lukaku, Timo Werner ve Kai Havertz Premier Lig'de toplam sekiz gole katkı sağladı. Haberde üç ismin Batshuayi'yi gol katkısında geçememesine dikkat çekildi. on milyon euro istiyor. Beşiktaş, Belçikalı forvet Batshuayi'yi kadroda tutmak istiyor ama Chelsea en az on milyon euro bonservis talep ediyor. İngilizlerin bu rakamın altına da inmeyi düşünmediği öğrenildi. Ancak Batshuayi'nin Beşiktaş'a gelmekte ısrar etmesi durumunda sezon başında Ghezzal'daki gibi bir durumun söz konusu olabileceği ve ödenebilir seviyede bir bonserviste oyuncunun alınabileceği ifade edildi.